Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla beraberiz. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Biz video başlamadan önce küçük bir şey söylemek istiyorum. Bizler bu videoları mizah amaçlı bazen çekiyoruz ama mizahın içinde var olan bazı gerçekleri de gözden kaçırmamak gerekiyor. Mesela bir tane örnek vereyim. Bizim e, Diyanet İşleri Başkanımız hutbesini İngilizce kapanış yaparak bitirmek istemiş. Yani finish'i İngilizce yapmaya çalışmış. Bakalım nasıl olmuş.
Birkaç cümle İngilizce mesajla bitirmek istiyorum.
Bu gördüğünüz çubuk, elindeki çubuk yani kumanda dediğimiz şey aslında önündeki bir prompter olduğunu ve kopya çektiğinin bir kalıntısı. Ya İngilizce bilmiyorsan ne gerek var bu fanteziye? Ya zaten Türkçeyi bile prompter'a bakarak okuyan bir insansın. Acaba İngilizceyi nasıl okursun? Bir görelim.
I would like to address all of humanity.
İngilizceyi Türkçe gibi okuyan bir adam gördüm ya. İngilizce yazıldığı gibi okunuyormuş gibi okuyor yani.
From, from the place, from this place, from Ayasofya.
Ne dedi ki şimdi bu? Bir şeyler demeye çalıştı ama ben pek bir şey anlamadım. Sizler bir şey anladıysanız yorumlara eklersiniz. Her okumak istediği sayfayı da slaytı da işte düğmeye basarak çeviriyor.
Oh people, we are living another Gregorian year behind.
Oh people. İngilizce tecavüz mü etti, katletti mi anlayamadım. Bu nasıl bir İngilizce ya? Bilmiyorsan denemeyeceksin şansını.
Allah the Almighty sent
Allah diye olmaydı sen. O ne lan? Nasıl bir İngilizce bu?
all the prophets to prevent.
Oldu Ali Erbaş. Şimdi ne diyelim biz Ali Erbaş'a? Ya Arapçayla bir adam seninle konuşmaya çalışıyor, tamam mı? Gidiyorsun Arap ülkelere güya İslam dinini yaymak için. Arapçayla konuşan adama cevap veremiyorsun. Yanında bir tane rehber, tamam mı? Sana yardımcı oluyor. Çıkmışsın işte hutbeni okuyorsun. Türkçe'de problem varken Türkçe'de bile bazı hutben tartışmaya açık, yani eleştiriye açık bir seviyelerde olmasına rağmen sen kalkıp niye İngilizce okuyorsun ya? Önce Türkçesini düzgün bir şekilde becerin. Ondan sonra İngilizcesi için bir çaba gösterin. Böyle cin olmadan adam çarpmaya çalışırsanız böyle bir şey çıkar piyasaya.